Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Hizbullah İsrail'e saldırıyor başlığıyla veriyoruz bu son dakika gelişmesini. Lübnan Hizbullah'ı İsrail'in kuzeyine misilleme düzenleniyor. Birkaç gündür biliyorsunuz İsrail öncelikle Lübnan'daki çağrı cihazlarını hemen ardından da telsizleri patlatmıştı ve onlarca kişi hayatını kaybetti, binlerce kişi yaralandı. Hemen ardından İsrail bu kez de Lübnan'ın güneyine hava saldırıları düzenliyordu birkaç gündür ve Hizbullah'tan da bu saldırılara yönelik bir misilleme geldi. Golan Tepelerinden, Anadolu Ajansı'ndan gelen görüntüleri T G R T Haber ekranlarından canlı olarak sizlerle paylaşıyoruz ve Hizbullah İsrail'e saldırı düzenliyor. Lübnan Hizbullah'ı İsrail'in kuzeyine saldırıyor efendim. Son dakika bilgisi olarak sizlerle paylaşmış olalım.